<laughs> Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Spider-Man Miles Morales'e hoş geldiniz. Ben yokum, gene kardeşlerim var. Onlar oynayacak. Mesela buradayken C'ye bas. Bak git, git ileri. Bak şöyle yaptın ya mesela. C'ye bas. Pat. Nereden? Shift'le dolan etrafta. Shift'le. Bak aşağıda kırmızı var. Oraya kadar gidebilir misin aşağıya? Bak şurada. Haritada bak. Bak şurada şurada bak. Dön bak dön. <laughs> Dön. <laughs> Ya aha işte oraya kadar gideceksin işte.
Kırmızı yana.
Git işte oraya kadar. Ayşegül. Ben söylemiyorum. Git. Shift'e bas. Space'e bas. Shift'le gideceksin. Zıpla. Shift'e bas. Sürekli shift elinde olsun.
Ha.
Ha böyle git. Ha, ama sokak kaçırdın. Dön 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 dön. Dönsene. Dönsene lan. Ayşe orada bak kırmızı yer. Bak Ayşe shift'i hiç kullanmıyorsun ama kullanamazsan nasıl gideceksin? Zıpla. Shift'i kullan. Neyse dur. Tamam geldin dövüşe. Burada dövüş. Dövüşeceğim burada. Git aşağı in.
Nasıl öpeceğim? Buna basıyorum.
Ya he git. Tıklama tuşuyla dövüş. Dövüş. Tamam yaptın işte. E'ye de basarsın. C T R L'de ben neyse yapabildiğin kadar. Döv işte. C T R L'de kaç. C T R L'de kaçmayı unutma. C T R L şurada zaten. C böyle de kaçarsın tamam. C T R L'de kaç. Heh, F'ye bas, F diyor. C T R L'de kaç. Unutma. Tam vurmaya çalışan C T R L'e bas kaç. Vur kaç, vur kaç. C T R L'e bas. Aman dikkat et. <laughs> Anam. Ya Ayşe ne bırakıyorsun?
Ben dokundum ya, sen
Bırakma bırakma ben. Neyse sen şey yap, ben şunu kullanayım. C T R L'ye bas. C T R L'ye basmazsan ben nasıl yapacağım Ayşegül? Tam ateşlediği zaman C T R L'ye bas, hemen bas. Şimdi değil. C T R L'ye bas. bire bas.
Yerim.
C T R L'ye bas. C T R L'ye bas, C T R L. Anam. Bak ben öğreteyim sana anlarsın. Şu an fare bende. C T R L bas. Öldün. Evet çok güzel. <laughs> Öldük. Siz nasıl oynayacaksınız bunu?
Şey o, o zaman.
Ha, illa fareyi aldırtacaksınız zaten, elim şey anasını satayım, nasıl oynayacağım? Bak beni izle beni.
Butterfly açacağım.
Zaten fiyatı açamam şu an. Şunu oynayacağız, vaktimiz yok zaten.
Neden?
Oyna bak bak beni izle ya, basit bir şey yok. O ya bir şey yok ama bak. Hop gördün.
Ben onu oynamak istiyorum.
Hayır oyun oynayamayız şu an, öyle bir şey yok. Ya bunu oynarsınız ya da hiç oynamazsınız. Bak kararınızı verin. O kadar sizin için indirmeyi bekledim ben. Kendim için indirmedim bunu.
E, arkadaşlarımla konuş.
Ya indirme yapıyordu, indirme beni çıldırtma Ayşegül ya.
E, tamam.
Bak aa hareket bu. Gördün mü? Basit bir şey yok. Bunu yapacaksın tamam. Bunu yapabilir misin? He?
C yapacağım sadece.
Ha, aha, aha işte bak ha. Boş boş dolanıyoruz işte şu an. Bak mesela yerdesin ya. Hop zıpladın. Shift'e bas. Yerden. Böyle dolanak. Sonra da düşman görürsek vur işte. Ha şu ileride düşman var mesela. Ben tek elimle deniyorum bir de ya. Ben düşmana kadar götüreyim seni, sonra sen al, tamam. Ah.
That is one shady looking weapons deal.
Şimdi dövüş. Nasıl dövüşmek istiyorsun öyle dövüş. Damla şu an açamam. Yarına okeysen. C T R L'le kaçacaksın. Tam vurmaya çalışacaksın, C T R L'le kaç. Tamam. Ben bire basacağım, sen merak etme, canını doldurmak için. C T R L. Ama <laughs> C T R L'le bas ki kaçarsın Ayşegül. Hem vuracaksın hem kaçacaksın, hem vuracaksın. Kaç. O kadar basit. Kaç. Tekrar git oraya. <laughs> Tekrar git. Heh, aynen. Tekrar git. Hem dövüş hem kaç. Hem dövüş hem kaç. C T R L'e bas. Ya.
Ya tam basıyorum, elini çek.
Ya Ayşe ben buna basmak zorundayım. Canın gider. Bak zaten bir canın kaldı. Toş kadar canın kaldı zaten. Hani bu yukarı çık şimdi böyle. Bu şekilde çıkabilirsin yukarıya. Shift'e basmana gerek kalmadan çıkabilirsin. Hadi çık. Yukarı çık. Çıkıyor evet. Böyle çık, basit bir şey yok. C T R L'ye basacaksın. Tam vuruyor ya, o ara C T R L'ye bas, tamam. Tam vuracağı zaman kaç. Tam vuracağı zaman. Mesela tam ateş ediyor ya bak. Söyleyeceğim sana. Çak kaç. Kaçamadım. Çok güzel. <laughs> Ben size bilgisayar toplayayım diyorum. Siz nasıl alışacaksınız buna? Lan basit bir şey yok. Ya bana mı basit geliyor artık anlamadım ki. Herhalde bana artık basit geliyor ya. Basit. Neyse devam et. Biraz oyna, etrafı bir gez. Kafana göre gez. Basit bir şey yok. Ben hani sana sadece söyledim. Dediğimi yap yeter. Alışırsın. Space'e bas. Tam C yapı basıyorsun ya. Space'e bas tam. Bak. Ha işte bu. Gördün? Basit. Bu kadar basit ya, bir şey yok. Gezmek istiyorsan da shift'e basılı tutacaksın. Gez, shift'e bas. Tam aşağı inmeyeceksin. Shift'e tut, sürekli basacaksın. Tutmayacaksın bas. Şey yapmayacaksın. Tek bas, bir sefer bas, basmayacaksın. Basılı tut. Mesela aşağı space'e bas. Devam et. Space, shift'e bas. Basılı tut. Bak. Bak C'ye basma. C'ye basmana gerek yok. C'ye sadece atlayacağın zaman basarsın. Space'e bas. Shift'e bası tut. Bak yap mesela. Yap mesela. Shift'e bası tut şimdi. C'ye basma. C'ye basma. Shift'e bas. Mesela şu ileride kriminal olay var. Şu kırmızı yerde. Oraya kadar git bakayım. C ile git gerekirse, bir şey olmaz. Bak adam sana tam kızmaya vurmaya çalışıyor ya. C T R L'ye bas hemen. Hemen kaç. Sonra vur.
Abi çıkamıyorum ben burada.
Vur kaç. Nasıl çıkamıyorsun hacı, öyle bir şey yok. Bak basit bir şey yok.
Bu kadar basit. Devam et. Şu ileri kadar gidin. Şurada haritada gözüküyor. Devam et. Ha bak haritada gördün. Şurada dön sola. Aynen. Bak vuracağı zaman C T R L yap. Hiçbir şeye basma. C'ye basma. Şu an dövüşeceksin.
Robbers at that donation stand.
Dur çok gittin.
Not on my watch.
<laughs> Çok gittin. Çok gittin. Ha dur ha tam önündeler. Şu ileride daha şuradalar. Git oraya. Aynen orada. E'ye bas, E'ye bas.
This stand is for donating, not stealing.
Şş yap. C T R L'ye bas, C T R L. Tam vuracak ya, ben sana söyleyeceğim C'ye bas diye. C T R L'ye bas diye. C T R L'ye bas. Kaç, C T R L'ye bas. Kaç. Sürekli sürekli C T R L'ye bas. Sürekli C T R L'ye bas. Vur kaç, vur kaç, vur kaç. Sürekli vur kaç. Sürekli vur kaç, vur kaç. Sürekli vur kaç. Vur kaç. Vur. Tıklama tuşunu unutma. Ön, tıklama tuşunu unutma. Vur vur. E'ye de bas. C T R L bas, C T R L bas, C T R L bas. Çok güzel. Sen ona basarken ben de şuna bassam sana yardımcı olayım. Sen o hareketleri yapmaya devam et. Sen o hareketleri yapmaya devam et. Ben sana yardımcı olacağım burada. Ben sana yardımcı olacağım burada. Oh çok güzel. İkiye basalım. İkiye bas. İkiye bas. İkiye bas. Çabuk ikiye bas. İkiye bas. İkiye şuna. İkiye şuna şuna. Neyse. İki iki. Unutma. Özel, özel bitiriş hareketi yapıyor. C T R L, C T R L, C T R L unutma. C T R L'yi unutma. Ben de ben E'ye basacağım. Bak tam vuracağı zaman C T R L'ye bas. Hiç unutma. <laughs> Çok güzel. Vur. Vur. Vur ona. O basic zaten. Çok basit. Vur ona. Vur onlara. Oh çok güzel. İkiye bas, ikiye bas, ikiye bas, ikiye bas, ikiye bas. İkiye bas, bitiriş hareketi yap. İkiye bas. İşte bu. İşte bu. Devam et, devam et. Bir tane var. Devam et. Devam et. Vur, vur, vur. C T R L'ye bas, unutma. Ben E'ye basacağım ara ara. İkiye bas ona da. İkiye bas ona da. Şu bitiriş hareketini yap. İşte bu. Bu kadar basitmiş değil mi? Zor mu? Devam et. Adam var ileride gene. Dövebileceğin. Kırmızı bak haritada. İçeride gözüküyor. Dön. İçeride. Ah bunları döveceksin. Basit bir şey yok. Benim sana az önce söylediğim gibi. C T R L'ye bas kaç. Ben E, E bende. Ben canını da dolduracağım seni. C T R L bas, C T R L bas. Unutma. C T R L bas, C T R L. Vur sen, vur. Ben bitirişini sen yaptıracağım. Hayır, C T R L bas, unutma.
Ananı geri zekalı, bırak bizi. Döv şunu. Helal, çok iyi. İşte bu. Helal, o da öldü. Bir tane kaldı. Bir yerde daha var. Adam önünde. Arkanda. Sağ. Yeter yeter yeter. Yeter bak. Tamam tamam. Döv onu. İşte bu. E işte bu. İşte bu ya. Şimdi E'ye bas ona. E'ye bas. Full sürekli. Tık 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 E'ye bas. Onları da yapmayı unutma. Anladın? Yeter yeter yeter. Ben sana yardımcı olacağım burada. İkiye bas diyecektim de ikiye bas. ikiye bas, ikiye bas, ikiye bas, ikiye bas. İkiye bas çabuk. İşte şu bitiriş hareketini yap. İşte bu ya.
I can see the headline.
Bu kadar basit.
Spider-Man, protect, or something less.
Nasıl? Biraz alışabildin mi? Mantığına. Şimdi sen tek başına yapabilir misin?
Most important thing is you're okay.
Ya E'yi de unutmuyorsun. Adamlar sana vurmaması için. Şimdi devam et, biraz yürü. Kriminal olay araştıralım etrafta biraz. Space'e bas, Shift'e bası tut. Space'e bas, bas şey yap. Bas Space'e, zıpla, Shift'e tut. Bası tut. Space. Bası tut, Space. Shift'e her zaman bası tut. Helal, işte bu ya. Basit bir şey yok. Bir şey yok yani. Bu kadar zor değil yani. Alışırsınız. Damla sen arkada izliyorsun. Öğren. Sana söylersem kafana vururum. Öğren. Space'e bas. Tam geldiğin, geliyorsun ya, tam nokta atışı. Space'e bas bırak. Shift'e bası tut. Tutmaya devam et. İşte bu. Space'e tut. Devam et. Bak haritayı gezebiliyorsun. Gördün? Space'e bas hemen. Altta kriminal olay ama araba neyse o biraz. Sen daha takip et. Takip edebiliyorsan eğer. Yakalayabilirsen. Neyse onu geç o ya. O biraz zaman alır ya. Şimdi iki saat uğraştırır bizi o. Siktir et onu. Basit. Zor muymuş? Biraz alışabiliyor musun kendine çapında? Tamam bir anda beklemiyorum ama biraz nasıl yani kendine çapın öğrenme şeyin? <laughs> Arkadaşlar dediğim gibi benim hala alçının çıkmasına bir hafta var. Bir hafta var değil mi Kasım'ın ikisine? O zaman inşallah alçım çıkacak. Alçım çıktığından bir üç dört gün sonra da belki bilgisayarın başına hemen geçemeyebilirim büyük ihtimalle. O zamana kadar videoları kardeşlerim yönetecek, yapacak bir şey yok. Onlar da ben yeni yeni verdiğim için dediğim gibi onlar yeni yeni öğreniyor. Hı?
Valorant.
Valorant yüklü değil. Yükler miyim bilmiyorum ya, bakacağım. Raider'e falan yüklerim. Onlar oynarız. Raider'e basit biraz daha. Git alta inme, o ana hikayeye göre hiç ona gitme. Bak kriminal olay var solda. Ona gitme şu an, hikaye görevi uğraştırır. İki saat hikayeyi dinle, sen sıkılırsın. Şimdi. Bak basit bir şey yok ya. Aa, öğrendin işte, ne var? Bir şey var mıymış?
Şuraya gideceğiz ha.
İleride ona da yap. Sonra da, da Ayşegül geçsin. Şey Damla geçsin. Ayşegül, Ayşegül sensin zaten. Değil mi? <laughs> Pardon. Ayşegül oydu. Evet.
Still recovering.
Devam et. İleride. Üste. Şey, üste derken şey üstten git. Buradan aynen oradan gidebilirsin. İşte bu ya. Bir şey, bir şey yok yani. Gezeceğin zaman shift'e basıp tutacaksın. Bu kadar basit. Buradan üste çık. Aşağıda kalıyor.
Aşağı mı ineyim yukarıda mı?
İn, ineceğiz aşağı. Yok, devam et oradan. Tam aşağımızda şu an. Tam aşağımızda. Tam orada.
I spy some escaped convicts.
Bırakabilirsin. Aşağı inmek için bırakabilirsin direkt.
And hostages. Gotta save them.
Bak ha orada. Ben sana E'yi bırakmayayım da sen de iş.
Hey, you guys wanna switch it up and talk things out this time?
Bırakmadın ki yatak şuna şerefsize.
No? All right.
C T R L C T R L. Unutma sen sürekli C T R L'yi kullan. Hem vur hem C T R L. Ben sana söyleyeceğim C T R L'yi. Tam kırmızı oluyor ya, C T R L yap. Vurduğu zaman C T R L yap. C T R L. C T R L C T R L C T R L unutma. C T R L. C T R L. Ben, ben söylemeden de yapabilirsin. Unuttum ben. O ekrana bakalım. C T R L. Abi çok güzel. Vur. C T R L. Unutma. C T R L. Çok güzel. Çok güzelsin. İşte bu. C T R L C T R L. iki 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 iki. ikiye bas çabuk. ikiye bas. İşte bu. E bende sadece, diğerleri sende. C T R L. C T R L bir daha C T R L. C T R L bir daha bir daha. O gerizekalı sürekli sıkıyor ya. Çok iyi. C T R L bir daha. iki bir daha. ikiye bas. Tam ikiye bir daha bakınca adamı görünce ha. Adamı gör öyle C T R'ye bas. Ah elim ağrıdı. C T R L C T R L. Çok güzel. Vur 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 gide. C T R L bir daha. İkiye bas bir daha. İki. Aferin işte bu. Hızlandım bakıyorum. Hadi bakayım. C T R L bir daha. C T R L bir daha. C T R L deyince bir daha. C T R L. Sık. Şey yapar vur adama. iki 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 çabuk ol. Evet çok güzel. İşte böyle. Devam et. C T R L. C T R L C T R L çabuk ol. Oğlum ağrıdı. İşte bu. C T R L C T R L. İşte bu. Vur şuna. Vur. Çok güzel işte bu. Bir tane daha kaldı.
That painting.
Kaldı mı? Hepsi ölmüş. <laughs> Kolum ağrıdı ya basana kadar.
Ama geç.